Selam kızlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün size söz verdiğim gibi D M videosu çekmeye çalışacağım. Biraz kalabalığa denk geldim. Tam öğle saati. Ama yine de çekeyim dedim. Bu neymiş? Yeni bir marka herhalde. Reinigungsbalsam. Temizleme şeyi. Bu Vichy'lerin ürünlerini de çok övüyorlar. Deneyenleriniz var mı aralarınızda? Bilmiyorum. Şöyle La Roche-Posay'nin var. Hmm. Şöyle bir gezeyim dedim. Pek bir ihtiyacım yok ama biraz gezeceğim öyle. Ve şu Judith Williams'ın göz Magic Wonder göz bakım serisi varmış. Şöyle gözaltı morluklarına çok iyi geliyormuş. Öyle yazıyor. on dört doksan beş. Veya şurada B B krem de varmış. Cilt renginize uyan. Bunlar da böyle iyi gibi duruyor ama işe yarar mı bilmiyorum. Lifting, yüz germe. Ay havada, havada aşırı sıcak arkadaşlar bugün. Ben de kazak falan, ceket piştim yani. İşten çıktım, hemen buraya attım kendimi. Dedim size de bir gezeyim, burayı gezdireyim. Burada Nivea'nın şeyleri var. Bir bakayım şöyle bir neler var, neler yok, ne gelmiş yeni. Maskeler, Azra'nın şeyleri istediği. Bugün e, bir öğretmen yine parfümümü sordu. Ama benim aldığım parfüm sadece Müller'de satılıyor. O, o, La, La, Lattafa'nın markası. Ve online yani var. O yüzden gerçekten o parfüm çok soruluyor arkadaşlar, kokusu. Burada ne gelmiş? Değişik bir şey var mı? Pek yok gibi. Bu neymiş? Ha, göz altı, göz parlatıcısı şöyle. Jeliymiş. Bu blush da bayağı pembe. Bakın arkadaşlar. Nasıldır acaba? Çok pembe bir blush. üç yetmiş beş. En sevdiğim, en en sevdiğim şey bu arkadaşlar. Bakın bunu alın. üç doksan beş ama harikalar yaratıyor. En pahalısına taş çıkartır diyeyim size. Yani bu çok iyi. Bu neymiş? Cat, ne? Catrice markası. Niye buraya koymuşlar bilmiyorum. Yanlış bu. Şunlardan bir tane daha almak istiyorum. Şu koyu rengini ama biraz daha koyu mu? Evet, biraz daha koyu. Concealer'le çok güzel makyaj yapabiliyorsunuz. Ben e, hatta soran çok olmuştu arkadaşlar. Yüzüne ne kullanıyorsunuz diye. Ben genelde bundan kapatıcı olarak da çok kullanıyorum. Bu Essence markasını çok seviyorum.
Şu Maybelline'in şeyleri de güzel oluyor. Bunlardan kalmamış bile bakın. Hepsi satılmış. Bunlar iyiye benziyor herhalde. Şu pakette mi? Bakın bu daha yeniymiş ama açmışlar sanki. Teddy Tint. Nasıldır acaba bilemiyorum. Şu panoramalar da çok güzel oluyor. Bende altını vardı. Bunlar on dört doksan beş. Bir de şu çıkmış. Bu da güzeldir kesin. Yani bunlar da alınabilecek ürünlerden bence. Çok seviyorum onu. Onu da söyleyeyim. Başka ne varmış? Bakalım şöyle pizzalar. Şu da yüzdeki kılları alabiliyor musunuz? Ama hiç denemedim. Yüzümdeki kılları almıyorum. Çünkü daha çok çıkar diye korkum var. Her defasında. Nadelhautzange. Bu neymiş acaba? Ha, bu da aslında bu güzel bir şey ama altı doksan beş bence biraz pahalı. Bu aslında şu dipleri, tırnak diplerini kesebiliyorsunuz bunlarla arkadaşlar. Bir tane alsam iyi olacak gibi. Bir tane de bundan alayım. Çünkü ne zamandır erteliyorum. Ee, şu tırnakların kenarındaki ölü derileri almak için çok iyi bir şey. Çünkü o ölü derileri aldınız mı bile tırnaklarınız çok bakımlı ve temiz duruyor. Şöyle şey gelmiş dişleri beyazlatmak için. Ama yeni bir diş macunu çıkmış. Buydu galiba. Rapid White mıydı? Bakın şu da çok iyi diye duydum. Ama altı kırk beş fiyatı da iyi yani. Ama bir tane daha yeni çıkmış galiba. Onu bulabilirsem bakacağım ona da. Ama burada yok herhalde. Geçen reklamda gördüm. Çok iyi dediler. Beyazlatıyormuş böyle dişleri acayip. Ama bakalım burada yok. Başka bir yerde bir belki bulabilirim. İçerisi de bu arada kalabalık. O yüzden dikkatli çekiyorum ve çok sesli konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadar çekmeye çalışırım. Bunlar da natürel kozmetik. Şu tırnak ojeleri de çok güzel diyorlar ama bilmiyorum. Çok uzun süre tutuyormuş güya. Belki denemek lazım. Yani bakın şöyle güzel renkleri de var çünkü. on dört euroya ama e, şurada on beş güne kadar tutuyor yazıyor. O yüzden bilemedim yani. Step one. Cool.
Deodorant serileri. Bunlar zaten artık hep aldıklarımız. Şunlar gerçekten çok güzel kokuyor. Her rengini severek kullanıyorum. Ama evde var şu anda, almayacağım. Burada da böyle lifler falan, sabunlar, duş jelleri. Aslında Yiğit'e bir tane almam lazım. Yiğit'e bir tane şöyle alayım. Yiğit'in bir tane şampuana ihtiyacı var. Burada taraklar. Bakın bunlar da böyle Tangle Teezer yeni çıkmış, bakın küçüğü. Bunlar a, güzel saçları açıyor. Yani eğer a, çocuklarınızda veya sizde sorun varsa bunlar çok güzel saç açıyor arkadaşlar. Bu Tangle Teezer'ların markaları gerçekten çok güzel. Büyüğü de var, küçüğü de var, çanta boyu. Alabilirsiniz. Benim evde var bir tane eskilerden kalma şöyle yumak gibi. Ama bunlar yeni çıkmış. Ama orijinal marka almanızı tavsiye ederim Tangle Teezer'ın. Çünkü e, öbürküler iyi olmuyor. Burada yeni şampuanlar var. Şunu da almıştım ben. Bakın bu da çok iyi. Saç yağı, saç bakım yağı. Ben e, severek kullanıyorum. Böyle de keratin. Akşam bakım serisi çıkmış. Bakın keratinli. Bu da yeni çıkmış. Bunu da bir kere göstermiştim. Saç serumu otuz beş euro ama çıkmasını sağlıyormuş. Saçlarınızın çıkmayan yerlerini sürüyorsunuz ve saçı çıkartıyormuş. Bunlar da biliyorsunuz, bakın şöyle saç uzatıcı şampuanlar, boosterlar var. Bunlar da genelde iyi oluyor bu Plantur markasının. Onu da tavsiye edebilirim arkadaşlar. Burada da varmış yeni, bakın bunlar da Maybelline'in yenileri çıkmış. Bunlar da vardı, geçen gördüm ama hiç denemedim. O yüzden emin değilim nasıllar. Şu kardeşime aldığım tırnaklar burada da var. Böyle on beş euro ama başka bir markası. Her rengi de var. Bakın bunlar gerçekten iki hafta aa, yapışık kalıyor tırnağınızda. Hatta burada üç hafta yazıyor. Bilmiyorum, bu markayı denemedim. Belki gerçekten iyidir. üç hafta tırnağınızda yapışık kalıyor. İstediğiniz zaman da çıkarabiliyorsunuz. Çok basit bir çıkarma işlemi var. Yani denemeniz tavsiye edilir isterseniz. Tabii ki. Biraz da burayı gezelim. Saç bakım yeri. Severim. <laughs> Değişik şeyler denemeyi. Ne varmış? Bakıyorum şöyle değişik bir şey var mı?
Şunu bir kere daha görmüştüm bili-, biliyorsunuz. Ama Amazon'da çok iyi bewerten edilmemiş yani, bilmiyorum. Bu saç kırıklarının yok, bu değildi o. Şuydu arkadaşlar. Şu saç kırıklarını alıyormuş, yetmiş beş euro fiyatı. Ama şeyleri, yorumları çok kötüydü, o yüzden almadım. Kırıkları aa, saçınızdan alabiliyormuşsunuz ama bilmiyorum yani, denemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Şunlar indirime girmiş styling kremler. Zauberformel. Bunu da denedim de şu Freeze Easy yani öyle muhteşem bir şey de değil bu fiyata yani. Alınması gerekmiyor. Şu bak çok güzel. Çok güzel saç düzleştiriyor arkadaşlar. Bunu tavsiye edebilirim aslında. Ben de alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü buna gerçekten saçınızı sıkıyorsunuz ve üç gün, e, düzlük sağlıyor ve gerçekten çok güzel bakıyor. Uzun zaman kullanıyordum bunu. Sonra kullanmadım. Aslında bir tane evde var. O bitince alsam mı daha iyi mi? Şimdi mi alsam bilemedim. Yani bu harika bir şey. yedi yetmiş beş fiyatı. Gerçekten bunu tavsiye edebilirim. Alacağım hatta galiba. Yani bu da bakın saç tozu. Olmayan saçlarınızın oraya döküyorsunuz. Saç varmış gibi gösteriyor. Ee, açık kahverengi ve koyu kahverengi ve siyah rengi var arkadaşlar. Fiyatı da dokuz doksan beş. Bakabilirsiniz. Aynı şekilde spreylerinde şu markasını tavsiye ederim. Ben çok severek kullanıyorum. Şöyle bir kaçayım şuradan. Ben nereye geliyorsam orası kalabalıklaşıyor. <laughs> Bereketli geliyorum herhalde. O yüzden e, çok olmayan kişilerden gelmeye çalışıyorum. Çok olmayan yerlere. Çocuklara bir şey akıyorum da belki bulabilirim diye. Çilek var mıymış? Yokmuş. Şu himbiyalardan mı alsam? Böyle. Çocuklar bunu çok seviyor. Ama çileklisini çok seviyorlar aslında ama kalmamış. Ben de ahududu alayım onlara. Sevesinler. Hmm, bunu da çok güzel böyle porridge'lerinizin üstünde falan. Bakın şunlar. Mandelmus hem sağlıklı. Bir ara şunları ne arıyorduk? Şimdi hep her yerde var bakın. Artık millet bıktı. Weizenkleie. Bakın şöyle de var. Haferkleie. Onlar da böyle porridge yapmak için biraz da püreli porridge. Bakayım şöyle ne varmış. İlgimi çekecek bir şey var mı? Bilmiyorum. Bakın böyle hazır çikolata kek karışımı varmış. Sağlıklı herhalde. Vegan. Yani hemen yapılabilir bir şey. Kalorisi neymiş? Zubereitet üç yüz yetmiş altı kaloriymiş. yüz gramı.
Yani az da değil. Allah geçemedim. Vallahi şuraya bakacaktım, bakamadım. Şimdi geri gitmişler. Kriz geçireceğim şimdi, D M'de bağıracağım. Bakın susam da burada çok ucuz arkadaşlar. iki altmış beş. Şöyle büyük paketi arkada görüyorsunuz zaten. Ya susamınızı da gerçekten şeyden alın. Türk marketlerinde falan çok pahalı bence. Gelelim en sevdiğim bölümlere. Vitamin bölümünü çok seviyorum. Kolajenim kalmadı benim arkadaşlar. Alsam mı diye düşünüyorum. Kolajen. Bunların da dikkat etmek lazım. Veganı var. Farklı farklı şeyler var. Bu neliymiş? İçeriğine bakmak lazım almadan. Hmm. Yazıyor mu burada içeriğinde ne var? Allah Allah. Ha, bu sığırdan. Sığırdan. sekiz doksan beş, bu beş doksan beş, yüz yirmi beş gramı. Alsam mı almasam mı bilemedim. Bir de böyle şöyle içeceği varmış. yirmi taneli böyle hazır. Ama fiyatı da ona göre tabii ki çıkıyor. Hapları da var ama haplarını içmeyi pek sevmiyorum. O yüzden düşünüyorum. Bakın bu Plantur'un saç şeyi de çıkmış. Ha aktif kapsül on altı euro. Denemeye değer bence aslında. Çünkü bu markanın gerçekten saç şeyleri çok güzel oluyor. Ben memnun kalıyorum. Biotin zählend Vitamine diyor. Bütün saçınıza ihtiyacı olan vitaminler var ama benim daha şeylerim var. O Gummibärchenlerim var. Bears of Benefits. O yüzden onlar bitsin. Belki bunu deneyebilirim. Vitamin D üçler. Gerçi benim evde bayağı bir vitaminim var canlar. Ama bakın şöyle bir şey alsam mı ben bilemedim. Halstabletten zuckerfrei. Bei Halsschmerzen, Hustenreiz und Heiserkeit. Benim boğazı ağrıyor yine de. O yüzden düşündüm şöyle bir şey mi alsam diye. İşe yarar mı ki? Bilsem. Akut. Ben de şöyle bir şey mi alsam? Bu da varmış. Aymış. Hmm. Dreifach Wirkung. Hepsi de kandırıyor bizi. Bunda da üç kat etkisi var diyor. Hmm. Bilemedim şimdi. Şu tuvalet kokuları da çok güzel biliyorsunuz. Her defasında alıyorum. Ama evde var. O yüzden ben almayacağım şimdi. Ama gerçekten bunlar çok güzel arkadaşlar. Deneyin. Ama şeyi kalmamış herhalde. Geçen şunu almıştım. Bu yeni çıkmış. Bakın az bile kalmış. Son momente bu da çok güzel kokuyor. Genelde limonlusunu alıyorum ben ama. Ama şeyi kalmamış şişeleri. Normalde şişeleri de oluyor. Burada kalmamış galiba. Bakın bunlar da ucuzlamış. Bu markanınkiler indirime düşmüş. Böyle bakıyorum şimdi daha ne ihtiyacım var diye.
Burada da böyle. Bu vitamin yerlerinde gezmeyi çok seviyorum. <laughs> Çok sevdiğim bir şey gerçekten de. Neyse şuralara da bir bakayım. Şurada bir sağlıklı beslenme köşesi vardı galiba. Burası mıydı? Ha, buraya da bakalım. Çocuklara bir şey alalım mı onu düşünüyorum. Şu Quetsch'ler. Onları seviyorlardı. Ama gerçi var. Ha bakın bu da yeni çıkmış. Eğer hepsini içemiyorsa, açık kalıyorsa böyle üstünü kapatmak için. Ama gerçi kapakları var da. beş euro buna vermeye gerek yok yani. Bizim çocuklar bunları çok seviyor arkadaşlar. Azra ile Yiğit yani. O yüzden bazen alıyorum onlara. Birne Erdbeer şu varmış mesela seksen beş sent yeni çıkmış. Ama evde iki tane daha var. Düşünüyorum alsam mı almasam mı? Bio Smoothie diyor. Bakın iki tane şundan alalım. Yeni çıkmış herhalde Bio Smoothie diye. Okula götürsünler. Wednesday'in sakızları çıkmış, şuna bakın. <laughs> Azra bir ara bunları çok seviyordu. Ama şimdi büyüdü ya artık pek arası yok. Pek ilgilenmiyor yani. Şimdi bakayım. Ha, şuraya bakacaktım daha ben. Şu ıvır zıvır bölümüne. Çayım bayağı var evde. O yüzden almayacağım çay. Onlar bir bitsin. Ama şurada tatlılar oluyor böyle bazen sağlıklı atıştırmalıklar. Ama ne yalan söyleyeyim. Pek de bir şey yok arkadaşlar. Bakın şoko pretzel'lar varmış böyle. Çikolatalı pretzel'lar. Bunlar da tatlı duruyor. Mit Hafermehl diyor. dört yüz yetmiş altı kalori yüz gramında. Yani neredeyse bir paketinde dört yüz kalori var. Çok fazlasınız. Çok fazlasınız. Olmaz böyle. Şu cipslerden. Mm-mm. Canım bir şey istemedi burada. Simba'nın yeri. Simba'nın maması var bayağı. Ona bir şey almayacağım. Burada çamaşır şeyleri. Bakalım buradan bir şey lazım mı? Hı, bu da yeni çıkmış herhalde bu. Çamaşırlarda kötü kokuyu yok ediyormuş. üç doksan beşe makinenizin içine döküyorsunuz. Yumuşatıcılar. Yo, aslında her şeyim var evde burada. Bir de şu de temizlik ilaçlarına bakayım bir. Evet arkadaşlar, ilkbahar gelmek üzere. Bakın ağaçların ilk yaprakları çıkmış. Bir mutluluk veriyor bana böyle. Hava da çok güzel, inanamazsınız. Şimdi eve gitmeye üzülüyorum açıkçası. Oh ya.
Şimdi gidip eve gideceğim. Aldıklarımı size bir göstereyim. Ama gerçi çektim herhalde hepsini ama bir bakalım bir. Çekmediğim bir şey var mı bilmiyorum. Öyle yani gidiyorum şimdi. Ama şu güneşin güzelliğine, havanın mis kokusuna size dolu dolu motivasyon ve enerji olsun. Yolda gelirken şunu bir kahve içtim. Böyle hazır kahve almıştım. Evde gösteririm. Onun biraz kalorisi düşük. <laughs> Dedim en azından şöyle bir kahve içmiş olayım. Çünkü sabah siyah kahve içiyorum arkadaşlar. Artık sütü bıraktım sabahları. Biraz böyle aralıklı oruç gibi olsun diye. Sabahları saat on ikiye kadar, on bire kadar ağzıma aralıklı bozur, orucu bozacak hiçbir şey koymuyorum. Kendimi niye çekmiyorum ben bugün hiç bilmiyorum. Neyse evde konuşalım. Nefes nefese kaldım. Elimde poşet, çanta. Yoruldum. Hadi bakalım evde görüşürüz. Tavana kuvvet. Evet, eve geldim. Yine tabii ki bir şeyler aldım. Onları göstereyim. Kendime şimdi yemek için şöyle bir ekmek aldım arkadaşlar. Tam tahıllı. En az kalori de bundaydı yani iki, iki, on, iki yüz on dokuz yüz gramında. Hemen bundan aldım. Gelirken şu kahveden içtim. Bunun gerçekten kalorisi çok az. yetmiş sekiz kalori bir bardakta. Hem işe de götürürüm diye üç tane yani aldım. Bunlar indirimdeydi. Normal iki euro tanesi. Şimdi iki euro iki tanesi. Yani tanesi bir euroya geliyor. Bir tanesini içtim. dört tane almış oldum yani. Ondan sonra bir tane Yiğit'e şampuan aldım. Göstermiştim zaten şöyle. Ondan sonra şunlardan iki tane aldım çocuklara küvetçi. Böyle okula götürürler diye. Şu gerçekten çok tavsiye ettiğim bir şey. Hem üç gün böyle gerçekten saçlarınızı dümdüz yapıyor. Hem de çok iyi koruyor ısıdan. Bu markayı çok seviyorum. Bu L'Oreal Elnet'in spreyleri de çok süper. Kendime şöyle tatlı niyetine şundan aldım. Bu direkt elma ve içinde de kayısı var ve yüz gramında elli altı kalori var. üç yüz altmış gram yani elli desek elli, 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 yüz elli, iki yüz, üç yüz kalori civarında bütün şeyini yer, yerseniz çok güzel bir tatlı alternatifi bence. Ondan sonra yine işte Yiğit'te de bir tane böyle Azra ile Yiğit'e. Şu elmalardan aldım böyle atıştırmalık, işe de yanıma götürürüm belki diye. Bunda da iki yüz seksen iki kalori var. Yani üç yüz kalori tamamında. O yüzden bu da elma böyle kurutulmuş. Böyle elmama yumuşak böyle. Ondan sonra bir de şunu aldım. Bunu çocuklar da seviyor. Ben de böyle yoğurtların üstüne koymayı seviyorum. Böğürtlen böyle kurutulmuş. Bunun zaten çok az bir kalorisi var. üç yüz yirmi iki kalori yüz kalori şeyinde ama bu yüz kaloriye denk geliyor bir paketi.
Ondan sonra kendime bir tane concealer aldım yine. Ben dediğim gibi concealer'ı mesela göz altlarıma daha um, açık renkli olanı kullanıyorum. Yüzüme de kullanıyorum, böyle puantiyeli yapıyorum böyle birkaç yere. Onu böyle yayıyorum. Ondan sonra şey kullanmama gerek kalmıyor. Hmm, fondöten falan böyle azar azar bunlardan kullanıyorum. O yüzden bunun koyusunu bu, buralar için alıyorum. Açık renklerini bura göz altları için alıyorum. Soranlar için. Bir de tırnak e, kenarlarındaki e, etleri e, koparabilmek için şöyle bir tırnak et makası aldım. E, çünkü ölü derileri kaldırmak güzel oluyor. Sadece böyle bakım yapsanız bile oje sürmeden daha sağlıklı duruyor. Benim de yoktu evde. Bir tane almış oldum. Dedim iyi olur, kullanırım. Ondan sonra şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Kahvemi içtim, bir kahvaltı yapacağım. Çünkü saat şu an bir. Ve bir şu kahve dışında hiçbir şey yemedim daha. Karnımı biraz doyurmak istiyorum. Ondan sonra da evimi toparlamaya çalışacağım. Bakacağım bir. Ee, video ne kadar oldu bir bakayım. Eğer çok değilse biraz daha çekerim. Eğer çok olduysa az sonra kapanışa geçerim kahvaltımla. Bir bakayım ona göre. Sonra görüşürüz. Ben şunu bir açayım, bir denemek istiyorum aslında da. Kolay mı yapım? Çünkü bazen çok zor oluyor. O yüzden merak ediyorum. Çünkü şurada benim çok e, e, nasıl söyleyeyim, böyle çok deri oluşuyor bende. Sizde de öyle mi bilmiyorum. Benim tırnak derilerim çok. O yüzden zorlanıyorum yani. Şöyle birazcık bundan deneyeceğim ya. Solak elle biraz zor oluyor ama. Evet, çok güzel. Hı hı. Çok güzel oluyor. Şu anda size çekemiyorum ama. Gerçekten çok güzel e, ölü derileri alıyor yani. O yüzden e, ihtiyacınız varsa D M'de e, altı doksan beşti galiba fiyatı. Yani ucuz bir şey değil ama e, zaten uzun süreli kullanabileceğiniz bir şey. Görünüyor mu bilmiyorum ama şurada bakın. Düştü mü? Yok, düşmesin. Şöyle bakın. <laughs> Ölü derileri güzel güzel alabiliyorsunuz. Tırnaklar hem daha güzel duruyor hem de daha bakımlı duruyor. Böyle yani canlar. Ha, şurada şu takmak içinmiş arasına bakın. Daha kolay yapabilmek için şöyle arasında bir şey var. Bunu böyle takarsanız buraya eminim daha kolay olacaktır. Bakayım nasıl uğraşacağım bundan biraz da. Hı, böyle şeyi yapmak için. Neyse, hadi bacılar. Ben buraları bir toparlayayım. Kahvaltı hazırlayayım. Bakalım ne yiyeceğim bugün. Ondan sonra da kapanış veya devam çekimde görüşürüz. Yasemin yine ceketini niye giyindi diyecek olursanız, Yasemin yine dışarı çıkmak zorunda. Ne derler, düşüncesiz başın sancısını ayaklar çekermiş. Yiğit'in şu kalemleri var, içinde şeyi kalmamış. Söz vermiştim bugün alacağım diye. O da unutmuşum. Orada hatta onun için gitmiştim. Libro'ya uğrarım diye.
Gerçekten unutmuşum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde dışarı çıkacağım. <laughs> Hiçbir şey yapmadan. Ama bu videoyu burada kapatacağım. Uzun olmuş zaten. Bir şeyler yedim. Onu da o şeyde unuttum çekmeyi. Şimdi ben bir dışarı çıkayım. Bu arada bugün Belinay'ın önemli bir sınav var. Umarım şu anda sınavdadır. Umarım iyi geçmiştir kızımın sınavı. Yani iyi geçiyordur. Allah hepsinin yolunu bahtını açık etsin arkadaşlar. Gerçekten dünden beri perişan çocuk. Aklında, fikrinde hep o. Ben şimdi dışarı çıkacağım. Belki yeni bir video başlatırım dedim. O yüzden burada videoyu kapatıyorum. Yeni bir video açıyorum. Sonra görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.